Bir mağaza daha var. İki grup mağazada yine diğer firmaların modası geçmiş ürünleri alınarak ikinci tekrardan bir satış daha düşük fiyatlı olarak satış yoluna gidiliyor. Buradaki amaç ne? Amaç şu, yani marka bunu alıp yok etmeye kalksa, yani büyük bir dediğimiz gibi hani özellikle de etik olmayan veya yanlış israf kaynağı olabilecek bu tip ürünlerde çok riskli. O yüzden sürekli sürekli piyasada bir şekilde eritme yoluna gidiyorlar yani bu ürünleri. iPhone falan da biliyorsunuz hani elektronik ürünlerde de yeniden onarılarak, refurbished olarak piyasaya tekrardan sunulabiliyor ve diyor ki bu diyor hasarlıydı, giderildi. Şu hasarı vardı, giderildi. Bu sebeple şu fiyata diye size tekrardan rahatlıkla satabiliyor. Bu da bir tamamen tersine lojistikle ilgili bir uygulama, yani planlama. Yani bu bir strateji. Rekabet ve pazar koşullarının da ülkenin buna izin veriyor olması gerekiyor. Bu ayrıca planlanması gereken bir yapı haline dönüşüyor tersine lojistik bu anlamda. Yani bu şekilde ben en azından büyük ölçüde bazı bir iki kısmı atlayarak, bir iki kısmı dediğim hani bu araç rotalamayla ilgili dediğim gibi tur eklemeli olan örneği geçerek bütün konuları tamamlamış durumdayım şu anda malzeme lojistik yönetimi dersinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Sağlıklı günlerde yüz yüze görüşmeyi gerçekten çok isterim. İstiyorum da. Tabii ki online eğitim de sunulmuş bir nimet. Hani buna da sahip olmak ayrıca güzel tabii ki sizler için özellikle. Benim için de yine de keyifliydi. Dersimi dinlediğiniz, geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım başarılı bir sınav dönemi geçirirsiniz. Daha sonra sağlıklı günler geçirirsiniz. Söyleyeceğiniz şeyler var mı? Teşekkür ederim ben de. Sınav yapısı test olacak. Yine aynı vizedeki gibi. Şu an anlattığım konularda içine dahil olmuş olacak. Bu kadar. Online sınav test şeklinde olacak.
Sayısal oranı en az bir 5 sorumuz, en az 5-6 sorumuz sayısal olacak. Soru sayısında çok bir şeyim yok, netlik yok. Soru sayısını belki 20'nin altına düşürme ihtimalim var. Eğer sistemde hani dekanlıkta bu anlamda bir engel yoksa 20'nin altına düşürüp yani neredeyse %40 oranında sayısal sormayı planlıyorum. Belki işte evet %40 ifadesi doğru. Rica ederim. Ne demek? Ben elimden geldiğince burada aktardım. Tabii hani burada zaten amaç hani sizler hepiniz öğrenmeyi biliyorsunuz yani. Temel noktalarını paylaşıp derinliği artık kendiniz belirleyeceksiniz biraz da. Ama temel bu dersi alıp da üzerinde bilmeniz gereken her şeyi bu anlamda aktarmış, değinmiş olduk yani. Peki. Rica ederim Mehlika. Hepinize başarılar dilerim. Benimle e-mail şey yapabilirsiniz. E-mail ile iletişim kurarsınız zaten. Not istemeyin. Sadece onu söyleyeyim. Hepinize başarılar dilerim. Yeni yarı yılda umarım çok çok isterim görüşmek. Hoşça kalın arkadaşlar.